Merhabalar Tuba.
Merhaba.
Reiki bir eğitiminden sonra iki için hazır olduğumuzu nasıl hissederiz veya nasıl hazırlanmalıyız ikinci aşamaya?
İkinci aşamaya hazır olduğunuzu zaten rüyanızda bir melekle size bir bildirim gelir. Bir anda bir ışıkla sarmalanırsınız. Her yerde kanat falan görürsünüz. Orada, orada bilin ki artık ikinci seviye için hazırsınız demektir. Eğer göremezsiniz bunu, ömrünüzün sonuna kadar Reiki bir ile devam edersiniz.
Tamam, bu bence yeterli bir cevap oldu. Ee, geçelim mi?
Geçmeyelim. Reiju bir baharattır ve genelde kırmızı etlerle çok iyi gider.
Evet, evet, steakhouse'lar falan. Oralarda çok kullanılır.
Steakhouse'da gene orada çok bulabilirsiniz.
Evet.
Normale dönmeye çalışayım. O kadar çok film var ki onun için film tavsiyesinde bulunmayacağım. Yani
Peki. O zaman videoyu burada bitirelim.
bir film var, Şahane Hayat diye. It's, It's a Wonderful Life.
Hmm. Evet, evet.
Siyah beyazdır. James Stewart falan oynuyor. Ba- bayağı eskidir. Çok çok eskidir.
O da kült bir film zaten.
O da kült bir film çünkü her yıl başında oynatılıyor. Reiki'de bildiğimiz gibi farklı enerji tekniklerinden bir, bir daha söyleyeyim. Reiki biliyorsunuz diğer enerji tekniklerinden farkı tamamen burada enerjiye kanal olmanız.
O zaman başka bir bahaneyle geliyoruz sana.
Sende ne çok bahane var bugün.
Evet, bahane bayağı çok bugün. Meditasyon için yıllarca çalışmak gerekiyor mu fayda elde etmek için meditasyondan?
Evet. Yıllarca çalışmak gerekiyor. Aşağı yukarı otuz yıl boyunca her gün sabah, öğle, akşam yemeklerden önce, yemeklerden sonra e, meditasyon yaparsanız o zaman
Belki.
bir faydasını görürsünüz.
O da belki.
O da
Belki.
Peki.
yani ama otuz yılınızı vermeniz gerekiyor. <laughs> Evet, bu da güzel bir bahane. Yani e, faydasını görebilmem için uzun yıllar bunu şey yapmam gerekiyor. Aslında burada biraz galiba kendimizi de biraz yetersiz görüyoruz o anlamda. Belki de birazdan böyle içten içe aslında oradan kaçıyoruz. Çünkü bir şekilde kendimize yaklaşmak da bazen hoşumuza gitmiyor.
Hindistan'daki eğitimlerinde seni en zorlayan şey ne oldu diye bir soru gelmiş.
Hindistan'da beni en zorlayan şey aslında yemekti. Çünkü Adana kebabı, döner İskender'i ve çikolatayı çok özlüyordum. Yani onlar onlar yüzünden ekstra bir travma yaşadım ve tekrar tekrar gitmek zorunda kaldım Hindistan'a, bir de onu temizlemek için tekrardan. Herkes öğrenebilir mi? Tabii ki herkes öğrenebilir. Ben e, belki de diğer e, şeylerden e, e, belki bilinenin biraz daha farklı Olmadı. Dur.
E, girmek istemiyorsun ya da başı ve sonunu hatırlıyorsun sadece ama ben izleyiciler için biraz daha orayı deşmeye çalışacağım. <laughs> E, törenlerde en azından bize başlık olarak söyle. Neler yapılıyor mesela?
Hiçbir şey yapılmıyor. Yani yani sen orada oturuyorsun.
Nasıl yani?
Herkes başka bir şey yaşıyor. Bazı insanlar ağlamaya başlıyor, bazı insanlar istifra ediyor vesaire. Hani e, enteresan yani.
O olay gerçek yani. Bazı insanların istifra ettiği durumu gerçek yani.
Tabii tabii tabii. Yani sabaha kadar istifra eden insanlar var.
Sabaha kadar kus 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 kus.
Tabii bu sağlıksız bir durum değil.
Yani
Kontrollü gerçekleşiyor orada.
kesinlikle kontrollü gerçekleşiyor. İşte ritüellerle, meditasyonlarla e, yaparak onları e, e, evet. Bir daha oradan başlayalım değil mi? <laughs> Sen de gidiyor uyuyor, uyuyormuşsun değil mi?